Ya.
Aman tamam canım, ne kızıyorsun?
Ayrıca kıskanmak için evli kalmak şart mı canım?
Buradan bakınca anlaşılıyor şart olmadığı.
Bak ben 10 sene evli kaldım bu adamla, tamam mı? 10 sene. 10 koca sene. Benim onu kıskanmaya hakkım var ömrü hayatım boyunca, onun da beni. Anladın?
İyi de biraz mantıksız değil mi Sinem?
Mantık falan yok zaten bu işte. Evlilikte mantık yok. Anladın? Yok. Anlarsın bir gün.
Daha 8 yaşında. Ama canavar gibi. Bir de akıllı.
Çok tatlıymış.
Öyledir. Torun başka bir şey doktor.
Allah size de nasip eder inşallah.
İnşallah. Evet, test sonuçlarımız da geldi bakalım. Maşallahın var Mehmet Ağa.
Var tabii doktor. Sonuçlar iyi değil mi? Ben dedim ki boşuna geldik buraya.
Yanlış anladım Mehmet Ağa. Değerlerin uçmuş, onu diyorum. Kolesterol, şeker fırlamış. Trigliserit düşük çıkmış ki. Bu da iyi değil.
Duyuyor musun ha? Kolesterol değil. Sen kebapları lüplet hala.
Kırmızı etle aramız iyi galiba.
Ne diyorsun doktor? Her sabah ciğer yiyin.
Ne olmuş? Ben çocukluğumdan beri yiyeyim. Hiçbir şey olmadı.
Daha ne olacak? Kriz geçirdin ya.
Esma Hanım haklı. Bazı alışkanlıkları bırakmamız lazım. Bu diyet listeniz, buyurun.
Sen onu hiç verme bana. Ben diyet miyet yapmam.
Hadi bakayım göreyim seni. Yapayım mı sen, yapmayayım mı sen?
Sadece diyet değil, egzersiz de lazım. Her gün yürüyüş yapmanızda fayda var. Ayrıca stresten de uzak durmanız lazım.
Stresten uzak duracakmışım. Ben 40 senedir stres çekiyorum doktor.
Ne demek istiyorsun ha? Ben mi strese sokayım seni? Ben ömrün uzasın diye canımı dişime takayım burada.
Her şeyi boş ver. Torun düşün Mehmet Ağa. Resmine bakarken bile gözlerin parlıyor. Onunla uzun yıllar ağız tadıyla oynamak istemez misin?
Tamam oğlum, mühim değil. Sen bak işine. Akşama görüşürük nasılsa. Ha, siye de oğlum, siye de Ali. Aa, akşama Memocan geliyor.
İyi gelsin gelsin. Ya Esma, bu diyet çok kazık vallahi.
He. Olacak o kadar. Ne demişler? Bol bol yiyen bön bön bakar.
Bu deyiz ne diyor orada?
Dediğim gibi Urfa'da kime sorsayız bizi tanır. Ağa bensiz adım atmaz. Der ki illa Maho yanımda. Yani bir tür ağanın CEO'su da denilebilir yani. İstanbul'un hemen çıkışında bir çiftlik aldım. Ata binmeyi seviyorsunuz. Ağam. <laughs>
Yeri çiftliğe gidiyor. Atı siyah bindireceğim. Yeri!
Kolay gelsin size, iyi günler, görüşürüz.
Yeri!
Tamam buyurun siz buyurun.
Bakın en baştan söyleyeyim, eğer geçen seferki gibi yapacaksanız hiç başlamayalım yani.
Hangi geçen seferki? <laughs> Hani seni şahmat deyip de yenip berbat ettim oyundan bahsediyorsun.
Olur mu beyefendiciğim? Yanlış hatırlıyorsunuz. Ne alakası var?
<laughs> Ben Rusları bile ipe dizdim bu oyunda yavrum.
Öyle mi? Peki buyurun efendim, beyazlar sizde. Başlayın.
Evet. Haydi bakayım yavrum kemik. Aa, 3-2. Efendim 1, 2, 3. 1, 2. Buyurun.
Tamam, olur.
Umutsuz olma kızım. Bak en iyi avukatı tuttuk, daha başka ne yapalım? Hı? Sen annene güven. Eğer benim adım da Nur'sa seni Londra'ya mutlaka taşıyacağım.
Ama meraklıymışsın anne beni Londra'ya göndermeye.
Aşk olsun Sinem, o nasıl laf evladım? Sen benim kıymetlimsin. Torunum Mehmet canım daha keza. Ben sizin iyiliğinizden başka ne isterim yavrum?
Bilmez miyim? Konuyu değiştirelim mi?
Olur. Mehmet canım torunum nasıl? Ha?
İyi.
Ay o aşiretin elinde değil mi yine? Ya bu aşiret iyice asimile etti benim torunumu. Gel de sinirlenme.
Ah.
Evet. Şah Mars. Buyurun efendim.
Ya. Tamam beyefendi, pes efendim, pes.
Aa. Ne oldu? Çabuk bitti sizin oyununuz.
Ne yapayım karıcığım? Beyefendi beni satrançta mars ettiler.
Gel gel otur.
Bu ne yemeği babaanne?
Terbiyelenmiş kuzu kebabı. Sağ ol kızım.
Terbiyelenmiş mi? Kuzu yaramazlık mı yapmış yoksa?
<laughs> İlahi Memo Can.
Ama eline sağlık, döktürmüşsün valla.
Afiyet olsun yavrum.
Ya sizde hiç vicdan yok mu ya? Yani reva mıdır bu ya? Hepinize et, ağaya salata. Patates haşlanmış.
Onu bulamayanlar da var ağa. Hadi söylenme ye.
Göreyim mi sen Memo? Bak, ana neler çektiriyorlar.
Babaanne.
Ha yavrum.
Bu ayna çizilmiş mi?
Nasıl? Ayna mı çizilmiş? Aa, uğursuzluk getirir ayna. Hani?
Şş, ajan ne yapıyorsun?
Açık kalsın adam.
Yok bir şey ya. Siyah öyle gelmiş. Çizik mizik yok aynada. Hadi afiyet olsun. Maşallah yemiş. Egzersiz yapacaksan.
Yaşa Memo.
Ha, ben sabah erken kalkıyorum zaten. Beraber yürürüz baba.
Bakarız, bakarız.
Yürüyün, yürüyün.
Babaanne.
Ha canım.
Telefonum çalıyor.
Kim? Benim telefonum mu?
Evet senin.
Ben duymuyorum.
Ben duyuyorum.
Kim arar bu saatte? Hay Allah. Bir bakın.
Al dedi, al hepsini al. Al.
Ya ajan. Baba anam görecek şimdi.
Al lahmacun da al al. Al.